İznik'te birçok önemli proje hayat buluyor. Biz de mikrofonlarımızı İznik Belediye Başkanı Osman Sargın'a uzattık ve bu projeleri kendisinden dinledik. Başkan Sargın, İznik'te hayata geçirilecek önemli projeler hakkında şunları söylüyor.
Şimdi yapacağımız ilk etapta bizim sosyal tesislerimiz var. Bir Abdülvahap sosyal tesisimiz var. Bir göl kenarında hanımlar lokali ve sosyal tesisimiz var. Göl sahil düzenlememiz. Bu 2015 yılı içerisinde faaliyete geçireceğimiz projeler. Yeşil Cami meydan düzenlememiz var. İznik'te yatırım yapmak isteyen tüm yatırımcılara elimizden gelen her türlü altyapı desteğini biz karşılayacağız. Her türlü kolaylığı da sağlayacağız. Çünkü İznik tabiat açısından harika bir yer. Şimdi gölün içerisinde şu an Büyükşehir'le birlikte 3 adet iskele planlıyoruz. Tabii bu çok kısa sürede olacak bir şey değil ama 2016 yılında bunları insanlar veya 2015'in sonlarına doğru bunları herkes görmeye başlayacak. 3 adet iskele planlıyoruz ve Burulaş marifetiyle de buraya gemi getirip insanlarımız hem bu gemide geziler düzenleyecek hem de burada sosyal aktivitelerini yerine getirecek. İşte nişandır, nikahtır, düğündür vesaire. Böyle bir restoran vari bir şey planlıyoruz ve bunun da girişimleri devam ediyor. İnşallah çok yakın zamanda da bunları İznik'e kazandırmak için mücadele ediyoruz. Ben İzniklere diyorum ki, özellikle İzniklere söylüyorum. Tüm hemşehrilerime buradan selam ve saygılarımı gönderiyorum ama özellikle İzniklere diyorum ki çileniz 31.12 itibariyle bitiyor. Yollarımız, üst yapımız son hızda gidecek. Dört koldan gireceğiz. Büyükşehir'i ayrı devreye soktuk, BUSKİ'yi ayrı devreye soktuk. Kendi imkanlarımızı ayrı devreye soktuk. Bir de Bursa Gazı ayrı devreye soktuk. Dört ayrı koldan İznik'i sil baştan üst yapısını bitiriyoruz. İzniklere diyorum ki azıcık sabır ve bahara çok güzel bir İznik'le karşılaşacaksınız. Yine şu ana kadar İznik'e gelen misafirlerimize diyor ki İznik'e geldiğiniz yolların bozuk olduğunu gördünüz fakat önümüzdeki bahara geldiğiniz zaman çok farklı bir İznik'le karşılaşırsınız diyoruz ve tüm insanları bizim yaşadığımız bu güzellikleri yaşamak üzere İznik'e davet ediyorum efendim.
Başkanım çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu güzel projelerinizde yeni bir İznik doğuyor diyebilir miyiz?
İnşallah yeni bir İznik doğuyor. Medeniyetler başkent İznik tekrar Dünya Mirası listesine sokuyoruz. UNESCO'nun yedek listesine de girdik. Allah'ın izniyle yani görev sürem bitinceye kadar da UNESCO'nun listesinde yerimizi alacağız. Dünyada nasıl medeniyetlere başkentlik yapmışsa yine insanlığın gönlünde taht kuran bir başkent olacak İznik.